Merhaba arkadaşlar, Dizi Yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım, Umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin en çok izlenen izleyiciler tarafından tam nokta almayı başaran Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Zeyhan ve Sıla Türkoğlu yepyeni karelerini sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Karamel yapımı imzasını taşıyan bölümleriyle kanalın 7 ekranlarında yayın hayatına devam eden Emanet İngili bölümlerinde neler yaşanacağı merak konusu. Yok. Tüm seyirciler sabırsızlıkla Yaman ve seherin aşkının son bulmasını biteceğini merak ediyor. Eğer sizde dizi ile ilgili yepyeni gelişmelerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Güle güle arkadaşlar.